Arkadaşlar herkese merhaba. Hayati ile birlikte çekimlerdeyiz.
Evet.
Hayati nasılsın kardeşim?
İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin?
Allah razı olsun.
<laughs>
Hayati zaten benim yanımda bayağıdır.
Evet.
Hayati aslan gibi mübarek. Yani pırlanta gibi. Yaklaşık olarak kaç gündür uyuşturucu içmiyorsun?
Şu an arkadaşlar beş günden beri şu an uyuşturucu içmiyorum. Artık uyuşturucu benim için iptal oldu, finish oldu. Bundan sonra da içmeyeceğim. Bundan sonra da kötü insanların yanına gitmeyeceğim. İyi insan varsa iyi insanlara selam vereceğim. Kötü insan varsa kötü insanlardan uzak duracağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler.
Allah razı olsun hayatım. Arkadaşlar şu anda Haktanır, yani Renç Armağan Haktanır ile ilgili açıklama videosu geldi. Bu açıklama videosu cezaevine niçin girdiğini kendi ağzından ve dudaklarından duymanız için de arkadaşlar. Tabii ki en temeline girmek istemedim. Çünkü saldırganlık yapısı tekrar baş göstermesin diye. Hatta Hayati de orada benim korumam gibiydi. Böyle yarma gibi duruyordu kenarda. Değil mi Hayati? Arkadaşlar Haktanır, e, Renç Armağan Haktanır, e, şöyle söyleyeyim size. Namus cinayeti işlediğini kendi ağzıyla söylüyor. Ha cinayet mi namus mu dersiniz? Hani benim için kesinlikle bir insanı öldürmek ya da bir insana bu, şey, bu denli özellikle de bayanlara, yani kendi aile bireylerine zarar vermek etik bir davranış değil. Antisosyal kişilik bozuklukları var. Aynı zamanda yüksek düzeyde bir şizofreni belirtisi var kendisinde. Zaten şizofren bir arkadaş. Bu konuyla alakalı açıklama videosu geliyor. İyi seyirler. Mücadele ediyoruz Haktanır abi, koşturuyoruz.
Evet.
Ne yapalım ya? Şey, e, geçen işte bizim kanaldan bana bir tane emniyet müdürü uğraştı. E, Konya'daydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
E, özelden yazdı. Seni görmüş. E, senin de geçmiş yaşantınla alakalı bir takım şeylerini biliyormuş. E, bana söyledi. Hatta ne dedi? Orijinal ismin Renç Armağan Haktanır değil mi?
Evet.
Bu onun bana anlattıklarına ben inanmak istemedim işin açıkçası. O yani onun bahsettiği o olayları üstü kapalı söylüyorum. Hani gerçeklik olgusu var mı abi?
Ne gibi, nedir bahsettiğini? Bahsettiğini bilelim.
Ya bir takım şeylerden bahsetti. Ben anlamadım ama tam ne demek istediğini. Sadece dedi tehlikeli bir insan, ondan uzak dur dedi. Ben şey yapmadım. Yok dedim, ben onu tanıyorum. Yani bir seneden beri tanıyorum, hiçbir karınca incittiğini de görmedim onun dedim.
Şahısların görüşleri kendilerine aittir. Şahısların görüşleri kendilerine aittir. Demek ki bir suç işlemişler.
Hı hı.
Art niyetli düşünüyorlar. Toplu halde bir kısım suçlar işlemişler.
Hı hı.
Toplu halde bir kısım suçlar işlemişler ve tespitli suçlar art niyetli düşünceleri kendilerine aittir. Devlet nezdinde tespitlidir. Toplu halde istediği suç, istedikleri suçlar ile ilgili devlet nezdinde tespitlidir. Demek ki bir kısım suçlar işlemişler, adama, şahsa karşı bir kısım suçlar işlemişler ve art niyetli düşünüyorlar.
Hı hı. Peki bir şey diyeceğim Haktanır abi. Ee, senin orijinal memleketin neresi?
İstanbul.
İstanbul. Ee, sen anladığım kadarıyla sosyoloji, psikoloji alanında çok büyük böyle bir edebiyat, felsefe kökeninde ilerlemişsin.
Biz klasik müzikçiyiz.
Klasik müzik.
Klasik müzikçiyiz, evet.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim ben. Ee, kendi tezini yazmaya başlamışsın. Ee, bir takım böyle güzel bir şey yapmışsın. Kariyer olarak ilerlemişsin. Kendini ilerletmişsin. Yani şey olarak normal bir öğretmen olabilecek bilgiye sahipmişsin.
Hayır, bizim benim doçentliğim var üniversitede.
Üniversite doçentliğim var.
Üniversitede doçentliğim var. Özel sigorta müfettişliğim mevcut. Özel sigorta müfettişliğim mevcut.
Hı hı.
Üniversitede de doçentliğim var. Şimdi benim e, bir kısım devlet evraklarımın belirli zaman içerisinde tamamlanması gerekiyor. Ben sadece o, bununla ilgili geçişlerde bulunuyorum.
Hı hı.
Anlıyorsun? Zamanla e, bağlantılı. Bankada kendi param var. Kendi hesabım var. E, hesaplarım var. E, bunların e, tümüyle ilgili sorun yaşamama maksadıyla belirli zamanları belirli zamanları aynı zamanda Anıtkabir görevli olarak, aynı zamanda Anıtkabir tespitli görevli olarak geçiriyorum dışarı.
Peki Haktanır abi kaç yıl cezaevinde kaldın? Toplamda?
on yılın üzerinde cezaevi yaşamım var.
on yılın üzerinde.
on yılın üzerinde cezaevi yaşamım var.
Peki bir şey soracağım Haktanır abi. Cezaevine girdiğinde kaç yaşındaydın?
otuz iki yaşındaydım, kırk altı yaşındayım sonra.
E, affına sığınarak e, özel olmazsa cezaevine giriş sebebin e, hırsızlık mı?
Hayır.
Nedir abi?
Kim söylüyor, kim çıkartıyor o tip lafı?
Yok, hırsızlık değil değil mi?
Hayır, bizim öyle bir konuyla, o tip bir konuyla, o tip bir konularla herhangi bir işimiz olmaz. Bizim konumuz namus.
Namus.
Sadece ve sadece namus. Ve e, sorunları var şahısların. Konumuz sadece namus ve namusla ilgili cinayet işleyebileceğimizi bilen adamlar, şahıslar.
Hı hı.
Bize ve ailelere, millete, bir kısım millete ve ailelere bulaştılar. Toplu halde polis işbirliğiyle bize, bir kısım millete ve ailelere bulaştılar.
Hı hı.
Bundan dolayı cezaevinde.
Yani üstü kapalı bir şekilde namus diyelim.
Sadece ve sadece namus geçer. Her zaman da namusa ulaşırsın. Namus mahkumluğuna ulaşırsın. Namus mahkumiyetine ulaşırsın. Namus cezalarına ulaşırsın. Bir kısım milletin üzerine saldırdılar.
Hı hı.
Bir kısım ailelere saldırdılar.
Hı hı.
Ve polis işbirliğiyle yaptılar bunu. Heh. Bugün desen tekrar yapar mısın? Bugün desen tekrar yaparım. Namusla ilgili tüm tüm cinayetler dahildir. Heh. O her kimlerle görüşüyorsan bunların tümü evlerin, barkların kapılarını kıraraktan, evlerin, barkların kapılarını kıraraktan milletlerin namuslarına girmeye kalkmış adamlar.
Bir dakika.
Tamam mı? Heh.
Hı hı.
Ee, yasa dışı P K K görev yapıyorlar. Topu P K K eylemli. Yasa dışı,
Şey, Haktanır abiye de al. Al bu parayı. Hak, Haktanır abiye de al. Çay mı kahve mi Haktanır abi?
yasa dışı P K K görev yapıyorlar.
Çay mı içeceksin kahve mi?
Bir şey ismiyorum.
İç iç çay ver abi sen. Seni seviyorum Haktanır abi. Allah razı olsun.
Yaptıkları kamu görevi <clears throat> yasa dışı P K K'dır. P K K eylemlidir. Mesaisinden P K K eylemlidir. Yaptıkları kamu görevleri iptaldir. Aldıkları maaşlar ve kamu görevli, kamu, kamu görevlerinden mendirler. Tamam.
Allah razı olsun abi, dur.